Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz çok sorduğunuz kriptolardan bir tanesi olan Burger. Arkadaşlar Burger'le ilgili bakın 2 hafta önce zaten ben bir çalışma yapmıştım ve kendi çalışmamı izleteceğim. Niye kendi çalışmamı izletiyorum? Çünkü kendi yaptığım işi beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten sevgiyle ve inanarak yapıyorum. Tabi bunları gerçekleşmesi her zaman için zamana bağlıdır. Anında gerçekleşmeyebilir. Ama ben inandığım için ve gerçekten keyif alarak yaptığım için bu işi de kendi videolarımı izliyorum. Samimiyetle söylüyorum, bakın benim videolarımı izleyen takipçilerim para kazanmama ihtimali yok. Açık ve net söylüyorum. Para kazanmama ihtimali yok. Ama sizden de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz nedir? Like atmaktır. Kanala abone değilseniz abone olmaktır. Sıkı takip etmektir. Eski videolarıma bakın, kanala girin. Şimdi ne demek istediğimi birazdan çok iyi anlayacaksınız. Eski videolarımı kanala girin arkadaşlar. Burada bakın, bilgisayarda bunu daha rahat yapabilirsiniz. Cep telefonunda bu seçenek görülmeyebilir. Bakın arkadaşlar, burada yapmanız gereken tek şey var. Kanala girdikten sonra hakkındanın yanında arama butonu vardır. Hangi kriptoyu ya da hangi hisseyi aramak istiyorsunuz? Onun kodunu buraya yazın. Burger mesela, şu an inceleme konumuz Burger. Burgerle ilgili çalışmalarımın hepsi karşınıza gelecektir. Burger yazıp enter'e basmanız yeterli, bu kadar. Arkadaşlar bakın, kendi çalışmalarımın gerçekten ne kadar isabetli olduğunu size ara ara izletiyorum. Böyle bazen izletmiyorum, bazen izletiyorum. Bazı takipçilerim hocam gene kendi kendini izletiyorsun diyorsun ama arkadaşlar izletmemek elde mi? Allah aşkına bir bakın, kendinize karar verin. İzleyin arkadaşlar, faydasını görürsünüz. Kanala girin, aramasını yapın. Eski videolarıma da bakın. Bir şeye para bağlıyorsunuz. Para bağladığınız şeyle ilgili bir araştırma yapın ki nerede satılır, nerede alınır takip edin. Şimdi Burger'le ilgili bakın. Burger'in şu andaki halini göstereceğim. Burger'in şu andaki hali bu. Bakın bu. Şimdi benim 2 hafta önceki çalışmama bakın. Ne yapmışım, ne demişim. Bakın hatta size kapak resmi de atmışım. Bakın arkadaşlar, demişim ki patlamaya hazır bomba. Burger swap. Fırsat analizi. Daha ne diyeyim ki arkadaşlar? <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Daha diyecek bir şey yok. Şimdi ne demek istediğimi kendi videomu izlettiğim zaman anlayacaksınız.
İnceleme konumuz Burger. Bu kriptoyu daha ilk defa analiz yapacağız. Sorduğunuz bana. Burgerle ilgili şunu söyleyebilirim. Burger güzel noktalarında, bakın güçlü destek noktalarında, güzel noktalarında çok nadiren aşağıdaki kanala, aşağıdaki kanallarına temas ediyor ve hemen topluyor. Zaten orada çok al fırsatı bile vermiyor.
Müsaadenizle çay içiyorum arkadaşlar.
Çok kısa sürede topluyor. En aşağıdaki kanala ise maalesef çok fazla temas etmemiş ve hemen toplamış. Bakın aşağıdaki kanallara temas ettiği zaman ne yapıyor? %51, %52 temas ettiği zaman. Aşağıdaki kanala temas etmemiş, yaklaşmış ve yaklaşık olarak 1.1 kat. Paranızı bir kat yükseltmiş. Ve yukarıdaki direnç noktalarında satış yiyip tekrar aşağı geliyor. Bakın aynı hareketi sürekli tekrarlamış. Tekrar aşağıdaki kanala temas ediyor. Gene 1.1 kat. Şu anki bulunduğu konumu bakınız, şu anki bulunduğu konumu güçlü destek noktalarında burada tekrar bir hareketlenme, ivmelenme olursa yapacağı hareket belli. Kısa süreli işlemler için bunu söylüyorum. Yaklaşık olarak bu seviyeden %46 aşağı getirirlerse ki aşağıda her zaman maalesef ki gelmiyor. Aşağıdaki bütün yerleri vereceğim. Sıkıntı değil arkadaşlar. Destek noktalarını, önemli noktalarını. Burada ne yapabilirsiniz? Burada alarm kurabilirsiniz. Niçin? Aşağıdaki vereceğim destek noktalar için. Yani illa beklemek zorunda değilsiniz. Gelirse yani yakalarsan kaçırma <laughs> diyebileceğim bir yer. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü şu andaki durum görülen durum bu. Peki uzun vade için hani birazcık beklersek bakın burada bir çanak formasyonu var. Uzun vade için beklerseniz şöyle aynen oluşacak formasyon böyle. Kendimi de şöyle biraz alırsam. Burada çanak formasyonu var. Bu formasyon gerçekleşirse dahi şu andaki seviyesini baz alıyorum. Yaklaşık olarak 4'e yakın, 4 kata yakın bir şu andaki yerinden potansiyeli var.
Evet.
Beklenebilir mi? Niçin beklenmesin?
Tamam. Tamam. Kendimi burada durduruyorum. Burada beklesen. Ben aslında size her şeyi söylüyorum. Samimiyetle söylüyorum. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ama Instagram'ı da zaten sizin için kurdum böyle. Bana kripto sormak için ulaşmayın arkadaşlar. Zorda kalan arkadaşlar için yardımcı olurum ama böyle bana tavsiye nedir falan. Çünkü ben kapalı grupta çalıştığım arkadaşlar var. Burada size tavsiye veremem. Kusura bakmayın çünkü onların hakkını yemiş olurum. Burgerle ilgili şu var arkadaşlar. Bakın önceki çalışmalarımızın ne kadar isabetli olduğunu, nerede takıldığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın takıldığı noktalara. Çalışmalarım çok isabetlidir. Ben zaten gereken her şeyi söylemişim. Demiş ki bakın patlamaya hazır bomba paranızı 1x yapabilir. Aşağıdaki yere her zaman gelmiyor. Bakın analiz yaptığımızda buralardaydı. Beklemek zorunda değilsin çünkü insan unutabiliyor bazen. Takip de edemiyorsun. Kurarsın alarmını. Kurdun mu? Geldi mi sana direkt uyarı verdi. Ne yaptı oradan? Bakın. Bakın arkadaşlar kısa sürede 2 haftada para kazanmak bu kadar kolay. Nasıl? Sadece beni izleyeceksiniz. O kadar basit arkadaşlar. Bir kattan fazla yükselmiş. Para kazanmak bu kadar basit. İzlemeniz, takip etmeniz yeterlidir. Burger'de zaten size bütün hedefleri ben verdim arkadaşlar. Bakın bu kısa vadeli işlemler. Bu işlemleri kısa vadeli yapabilirsiniz. Al sat al sat. Allah bereket versin. 2 haftada 1x yapmak çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Daha ne olsun ya. Özellikle bu piyasada harika bir şeydir. Yukarıda zaten hemen satış yemiş. Belli zaten arkadaşlar. Tutunamaz. Hızlı çıktığı için tutunamayacaktır zaten. Ama şu an birazcık daha dolgun çıkıyor. En azından yukarıdaki kanalda bir müddet daha tutunabilir. Bu gelgitleri olacak zaten Burger'de. İkinci etapta da beklemeniz gereken eğer hedefiniz oraysa yaklaşık şu andaki seviyesinde, dip seviyesinde bahsediyorum. Alanlar için işte 6'ya katlama, paralarını 6'ya katlama potansiyeli var ama bu biraz uzun vade hedefidir. Buna hemen gitmeyecektir. Peki en mantıklı olan nedir? En mantıklı olan hepsi mantıklıdır da şunu yapabilirsin. Hani burger satışı yiyor ya, burada ne yapıyorsun? Kardan zarar ediyorsun. Karı niye vereceksin ki? Örnek veriyorum, burada 100 bin liran var. TL olarak söylüyorum. 100 bin lira kazanmışsın. Ne oldu? 200 bin lira oldu ama aşağı geldi. Tekrar aşağı geldi. O 100 bin lira ne kadar eridi? Hemen bakalım. Yaklaşık olarak %44 erimiş. Yani 100 bin liran 154, 200 bin liran 154 bin lira olmuş. 156 bin lira olmuş, özür. 156 bin lira olmuş. Niye 44 bin liraya geri çöpe atacaksın ki? Orada satış korusun, aşağıdan bir daha değerlendirsin. Şu an için kısa vadeli işlemlerde bunu yapabilirsiniz. Uzun vadeli hedefi de budur. Kanalı takip etmeniz yeterlidir arkadaşlar. Şu an bakın takıldığı yeri. Takıldığı yeri tekrar vereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha önceki çalışmalarım bak takıldığı yeri de görüyorsunuz değil mi? Fitilin ucunu görüyorsunuz yani. Çalışmalarımız bu kadar isabetlidir. Siz yeter ki takip edin. Değerini bilen takipçilerime samimiyetle söylüyorum. Benim Instagram'da dolaşıyorlar. Bana çünkü katıl grubuna katılacak şeyde değiller. Bütçede falan uygun değil. Ben onlara şunu söylüyorum. Diyorum ki bütçenizi artırmanın yolu var mı? Var. Kanalı izleyin arkadaşlar. Beni izleyin. Sıkı takip edin. Eski videolarıma da bakın. Samimiyetle söylerim. O bütçenizi 2'ye de katlarsın, 3'e de katlarsın, 5'e de katlarsın. Birazcık da üzerine sabır koyacaksın. Ama alırken de sabır. Diyorum ya ben sabır sabır sabır. Hocam hep sabır diyorsun ama işin sırrı bu arkadaşlar. İşin sırrı bu. Diyorum ki bak burada demişim sabır beklemek istemiyor musun? Hani yukarıda çünkü buradan da start verebilirlerdi. Evet o da vardı. O zaman diyorum şunu diyorum bakın ya alarm kuracaksın o da mı yok? O zaman aşağıdaki yerler için para ayıracaksın. Yani ne olacak? Ben buradan mı aldım? Ne kadarlık bir bütçem vardı? Örnek veriyorum 50 bin liralık bir bütçem vardı. Bu 50 bin liralık bütçemle buradan 20 bin lira ya da 25 bin liralık alım yaparım. Geri kalan 25 bin lirasını da buraya ayırırım ben. Öyle yapacaksan 50 bin liranın hepsini buraya gömemezsin yani. Olmaz. Uygun değil. Ya da bekleyeceksin diyorum. İki tane ihtimaliniz var. Her şeyi söylüyorum daha. <laughs> Size de sadece alıp satmak ve para kazanmak kalıyor. O kadar arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok zaten. Şu an burger bakın. Tekrar yukarıdaki önemli bir takıldığı noktayı görüyorsunuz mu arkadaşlar ya? Hatasız ya. Allah aşkına bakın şuna. Tam takıldığı nokta burası. Tekrardan orada ne yapacak? Şu an daha sağlam gidiyor en azından. Yukarıda takılacağı, gideceği noktalar 1. 4.37'ler. Kırması halinde tekrar karşılaşacağı direnç noktaları, satış yiyebileceği direnç noktaları. Çünkü önemli bir direnç noktası burası. Şu an daha sağlam gidiyor gibi görülüyor. Muhtemelen burayı ileride kırabilir. 4.87 kırar ama kalıcı olur. Demek istediğim olay bu arkadaşlar. Hemen anında gelmez. Bakın 1x yapmış ama anında gelmiş. Niye? Çok hızlı çıktığı için. Patlamaya hazır bomba dedim ama ben. <laughs> Bomba patladı ve sonra söndü arkadaşlar. Orada değerlendireceksin. 2 hafta zamanınız da vardı. Evet, yukarıdaki direnç noktası 5.36. Kırması halinde tekrardan eski direnç noktasını zorlayabilir. Ve orada da satış yiyebilir arkadaşlar. 6.158 dolar. Aşağıdaki sağlam yeri onu da vereyim, tekrardan verelim. Bunları yazmayacağım çünkü daha önceki videomda söylemiştim zaten. Yazmama gerek yok. 3.25 dolar. Güzel. Her zaman bulamadığınız nokta. Hani geldiği zaman kaçırma noktası burası. Çanak formasyonu da buradan aldığınız zaman yaklaşık bir 6 katlı bir potansiyeli, 6 katlık yükselme ihtimali var ama kısa sürede değil. Biraz bekletir o hedef için. Evet arkadaşlar, Burger için söyleyeceğim bu kadar. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Farklı bir videoda, farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.